İki teker bugün zorlu bir yolculuğa çıkıyor. Gidiş geliş yüz yirmi kilometre. Allah onların yardımcısı olsun.
Günaydın iki teker izleyicileri. Yine bir gezi için toplanmış bulunuyoruz. Bugünkü e, güzergahımız Evciler.
Bahar'ın seyahatnamesi.
Galiba kanon varmış.
Kano mu var?
He? Ay kano kano. <laughs> Kanon diyorum. <laughs> Şimdi öncelikle Karaağaç mevki dolaylarında güzel bir kahvaltı yapacağız. Arkasından e, Yenice'de e, bir et molası vereceğiz.
Kırıl.
Daha sonra yola devam. Evciler bizi bekler. Görüşmek üzere.
Gel çak bana bakayım bir yetmiş bana da çak. Şöyle bir kanun var.
Evet, güneşe karşı makyajımızı yapıyoruz şu anda.
on iki yaşındaki çocuk.
Gördüğünüz gibi.
Şimdi şeydeyiz. Böyle kremlerimizi sürdük, yağlandık.
Yağlanıyor. Her şey hazırlıklı olmak zorundayız, yoksa kızarırız. Birazdan yola devam edeceğiz. Herkese iyi yolculuklar. Bizi çek bizi. <laughs>
Bırak karışma değişik bunları.
Tamam. Süper bir kahvaltı keyfi için şu anda Ertuğrul Köy'deyiz. Mükemmel bir kahvaltı bizi bekliyor. Yerimiz hazırlanmış.
Merhaba. Bak nasıl bile.
Güzel bir kahvaltı edeceğiz. Sonra da ardından yola devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet, açılışı yapıyoruz. Müyesser ablanın yapmış olduğu.
Alkış.
Börekler biraz dağılmış ama olsun.
Teşekkür ettik.
Afiyet şeker olsun.
Teşekkür ederiz. Ellerine kollarına sağlık.
Elimi öpmeseydin yapmayacaktım.
Vallahi.
Vallahi elini öptü.
Müyesser abla, ben her hafta elini öpeceğim.
İşimi göre Koparmalı.
Öptürürsek. Aynen öyle.
Ertuğrul köydeyiz. Dut ağacından dut topladık ve şimdi kahvaltı ediyoruz.
Yakışıyor bak. Ee, adama bak, sütleri götürmüş geliyor.
Çırağımın konuşmasını dinlediniz.
Bak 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 bak. Bre. On numara devam.
Kıyamam ben ona.
Ay yavrum, ay.
Çok laf attınız, adamı utandırdınız.
<laughs> Kaçmaya başladı adam.
Oldu mu?
Kır kahvaltısı.
Murat.
Bilmek yok, bilmek yok. Dur gel gel gel. Haydi. Dayı dedim bineyim, hayır binmek yok diyor. <laughs>
Yalnız eşek bir tep.
Şey giriyor değil mi?
Karnımızı doyurduk. Süper bir kahvaltıydı Müyesser ablaya. Ayrıca çok teşekkür ediyoruz süper böreği için. Şimdi yola koyulduk. Mola var mı hocam?
Bak.
Molamızı vereceğiz. Ve yola devam diyeceğiz.
Gezelim görelim. Merhaba.
Haydi iki teker at bin. Nereye yavaş bak. Saatteki hızımız şu anda ortalama yirmi beş otuzla gidiyoruz.
Maden suyu molamızın ardından Evciköy yolundayız şu anda. Yine canlı röportajımızla karşınızdayız iki teker ailesi. Gayet iyiyiz. Hava da süper. On numara. Doğayı görüyorsunuz zaten. Süper.
Kuş sesleri.
Kuş sesleri, yemyeşil, mavi ile yeşilin buluştuğu yerdeyiz. Yola devam.
Istranca Dağları karşımızda.
Aynen öyle. Namı diğer Yıldız Dağları.
Gider.
Gidiyoruz. Ve hedef diyoruz, sonunda vardık göletimize.
Oğlum oraya atacağım, bana değil.
Kanocuları görüyorsunuz. Gayet güzel ama herhalde oraya gidemeyeceğiz. Epey bir uzak. Doğa çok güzel. Bisikletlerimizi dizdik.
Öyle
Dinlenmeye geçiyoruz şimdi. Tekrar görüşmek üzere.
Oha.
Müce iki tekerle dört tekeri geçmeye kalktı ama başaramadı. <laughs> Onu da söyle.
iki bin beş yüz beygir araba, üç beygir ben.
Ee, iki teker grubu kanoları görmek için gelmiştir. Herkese iyi günler.
Bravo.
Abi delik ya bu kana.
Çarpmış.
Az önce sen deldin onu.
Ya Murat ya su alacak şimdi giderken.
Ben de bilmiyorum.
Canıma bak, onlar su içinde oturuyor.
Niye ki?
İki tekerden Bahar'ın ip serüvenini izliyoruz.
Ya anne unuttum ya.
Hazır.
Bitti.
Kudurdular, kudurdular bir süre
Hadi hadi hızlı.
Abi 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 bas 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 bas. Aferin.
Kıyamam ben.
Gel bir tarafa.
Haydi.
Hoppa. Zıpla. Zıpla.
Hadi bir daha.
İp gelince zıpla.
İp gelince haydi.
Bir, iki, üç.
Hoppidi.
Aferin.
Hoppidi. Evet, sağlık çok.
Yoruldum artık ben kaçıyorum. Hazır.
Evet.
Başla.
Bak hep o tarafa gidiyorsunuz. Ee,
Çekiyorlar biraz daha havalı.
Ben ama o tarafa doğru gittiği için mecburen gidiyorum öyle.
Üç kişi
Ben atlayayım biraz.
Aferin Nehir'e. Evet, gördüğünüz gibi mountain bike yapıyoruz.
Neredeyiz? Yenice Kerimoğlu.
Yeniceköy. Kerimoğlu.
Zorlu bir yoldan sonra resmen Survivor olaraktan e, stabilize yolları açtık geldik. Şu anda oturduk, güzel yemeklerimizi bekliyoruz. Tişörtlerimizi de giydik. İki teker ailesi olarak. Güzel yemeklerimizi yedikten sonra yola devam edeceğiz. Süper bir geziydi. En süperiydi hatta. Süp süperdi.
Gelin yandan yemişleri.
Bizim iki tekerimiz var mı ki tişörtümüz olsun?
Olsun. Yeniceköy'deki güzel ızgara keyfinden sonra tekrardan yollara düştük. Ee, büyük ihtimalle yine bir mola vereceğiz. Çok güzel bir geziydi, tekrar söylüyorum. En güzeliydi hakikaten. Yolumuza devam ediyoruz şimdi.
Haydi arkadaşlar.
Evet, İki Teker izleyicileri. Şu anda kiraz keyfimizle, neresiydi burası? Cevizlik Piknik Alanı denen bir yerdeyiz. Ertuğrul Köy'deyiz. Gördüğünüz gibi kirazlarımızı yiyoruz. Mola verdik, çayımızı da içeceğiz. Güzel bir çaydan bahsetti Özgür hocamız. Afiyet olsun herkese.
Ertuğrul köyündeyiz. Kirazlarımızı yiyoruz. Çay içeceğiz. Çay içeceğiz ve evlere gideceğiz.
Bu da
Evet, beklenen çay keyfi. Hakikaten on numara. İçiyoruz, açılıyoruz. Kesinlikle alacağım bu çaydan. Harika bir çay. Mevlana çayları.
Sanki içki içiyor, içiyoruz açılıyoruz.
Ha? Evet, içiyoruz, açılıyoruz. Yalan mı? Şu anda çok rahatım.
Alayım şarap.
Şekil bir A'da görüldüğü üzere.
Gördüm temin güzel Marmara var şeyde, bakkalda. Çakalım güzel Marmara'yı.
Güzel mama maşallah içiyor.
Senin işin gücün.
Ama bak gerçekten normal çay.
Evet ve zafer diyorum, hedefe ulaştık. Az önceki, bir önceki rekorumuzu geçmiş bulunuyoruz. Tam yüz on bir kilometre. Yani yüz on bir kilometre arkadaşlar.
Alkış istiyorum yüz on bire.
Gerçekten iyi bir rekor. Bundan sonra kısmet Tekirdağ diyoruz. Herkese iyi akşamlar. Ee, videoları ve resimleri sabırsızlıkla bekliyoruz hocam.
İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
Dört teker grubu iyi akşamlar.
Susma, sustukça sıra sonra geliyor.